Burası İskender'in menbaı. Yani İskender buradaydı abi. İlk burada icat edilmiş İskender. Yani anladın mı?
Bu adam İskenderoğulları soyundan geliyormuş. Üç kuşak. Sade İskender olması harbi büyük olay değil mi ya?
Ya abi olayı o zaten. Hani ben
Bir şey açacaksan kavurmacı sade kavurma olsun.
o kadar.
Değil mi? Allah vallahi nakitim yok. Nakitim yok ki abla.
Abi hiç nakit paramız yok.
Ben, ben çirkinim abla bir de.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Çirkinim ben, yakışıklı değilim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Teşekkür ederiz abla.
Abla yok ki. Nakit yok, kusura bakma. Veririm ben normalde. <laughs>
Mekanın içi çok otantik bir de ufak. Şimdi çekemiyorum müşteriler rahatsız olmasın diye.
Porsiyon büyük olacak. Etin tadı güzel olacak. Bir de fiyat. Şu fiyatlar neymiş? Fiyat fiyat görmedik başka hiç.
Bir şey söyleyeyim mi? Porsiyon iyi.
Porsiyon bayağı iyi. Bak neden biliyor musun?
Yoğurt falan.
Bak şuna bak. Baba şunun kalınlığına bir baksana.
Dur tereyağı geliyor dur.
İşte benim sana anlatmak istediğim bu. Etinden deniyorum. Çok sıcak mı değil. Bu da normali. Kuzu var bayağı.
Ne diyorsun, güzel mi? Bak bir de pidesinin de tadına bak.
Çok güzel.
Bir de yoğurdunun tadına bak abi. Şu yerken Mehmet Şef rollenmelerim beni benden alıyor biliyor musun?
Tabağa atacağım acı. Tek bir şey diyeceğim. Abartı değil.